Merhaba sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz değerli dostlarım. Nasılsınız? <laughs> İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizleri soracak olursanız arkadaşlar elhamdülillah iyiyiz. Bugün hava çok güzel arkadaşlar. Sabahleyin Ayhan Azat'ımla bir kahvaltı yaptık. <clears throat> Evimizin barkımızın işlerini gördük. Bulaşıklarımı yıkadım. Ayhan Azat yapma öyle. Bak üstüne çıkıyor. Garip Ayhan Azat'ın da üstüne çıkıyor arkadaşlar. Ben mutfaktaki dolapları falan e, yüzünü sildim arkadaşlar. Bir yüzeysel temizlik yaptım. Bu arada yoruldum. Şu an saat on iki buçuk arkadaşlar. İnanın işleri daha yeni bitirdim. Pazartesi günleri bizim köyün pazarı canlar biliyorsunuz. Pazara doğru gidiyor. Melisa ayakkabısını eskitmiş. Melisa'ya bir ayakkabı alacağım. <clears throat> Bir de evde meyve bitmiş. Meyve alacağım. Ayhan'ımla yola düştük gidiyor canlar. Videomu şöyle başlatayım dedim size. Bu arada Ayhan Azat'la garip nasıl oynuyor bakın hele. <laughs> Ayhan Azat ama onun üstüne çıkar mı paşam? Başka yerlere kar yağıyor arkadaş herhalde. Arkadaşlar herhalde. Buraya da acayip soğuk esiyor. Hele dünden ondan önceki gün buz gibiydi hava. Abu! <laughs> Arkadaşlar bak hele Ayhan'ın üstüne çıkmış vallahi. Bizden oynuyor bu. Ayhan Azat yapma. <laughs> Ayhan Azat yapma öyle. Abi kulağını ne ısırır oğlum? Gel bu tarafa gel gel. Ayhan Azat yanıma gel.
Anne.
Ayhan Azat yapma.
Oynuyor beni.
Ayhan Azat herhalde yine hastaladı arkadaşlar. Ayhan Azat'ta e, şey var ya, kronik bronşit var. Ta bebekken yakalandıydı canlar. O da hala gitmedi. Hemen böyle soğuk oldu mu arkadaşlar? Hemen ağlıyor hemen. Ayhan Azat'a makine aldıydım ta küçükken. Ventolin hava veriyor işte doktor. Onu kullanıyorum. Sabahleyin yine verdim biraz. Boğazı açılıyor onu verince. İyi oluyor yani. Vallahi var ya garip Ayhan Azat'ın ceketinden tutmuş kolundan. Gidiyorlar beraber. Neyse değerli izleyicilerim, biz yürüye duralım da pazara gidince görüşürüz inşallah.
Ben yine pazarın kalkmasına denk geldim arkadaşlar. Pazar kalkıyor yavaş yavaş. Bu hafta pazar şeyler nasıl ya? Meyvelerin, sebzelerin fiyatı.
on beş,
Düşüşte mi yoksa yine mi çıktı? <laughs>
on beş, on,
Patlıcanın kilosu. Ha, düşmüş o zaman. Bir de şu kırmızı lahanadan alayım ben. He, evde de var, yeter. Ispanak ne kadar? Bir de ıspanak alayım bir kiloda.
Bana bir kilo mu vereyim?
He. Şöyle bizim evin ilerisinde Seçim Market var arkadaşlar. Ben oraya geldim. Pazartesi günleri herhalde indirim oluyormuş. Bir bakalım be nelerde indirim var.
Anne oradan çekil. Çekil oradan.
Ayhan Azat gel. Ayhan Azat kendi arabasını almış arkadaşlar. Görüyor musunuz? Yavaş yavaş. Şimdi kafasına estiğini alır buradan. Et ürünlerinde indirim varmış. Buraya da kim aldı açtıysa kapısını açık koymuş. Kapatalım da börtü böcek girmesin bari. <clears throat> Geçen ay ben buradan şeker aldım arkadaşlar. E, torbayla. bir milyar yüze aldıydım herhalde. bir milyar yüze aldım, evet. Gene indirim varmış herhalde şeker ürünlerinde. Şöyle bir gezelim bakalım bir. Ne kadarmış? otuz beş T L. Hadi yürü Ayhan Azat. Ama düşen oğlum, yürü biraz. Önüne bak, önüne önüne. Şunlar ne kadar ki? Ülke bu bardaklar ne kadar? Tanesi.
Ne? Anne ben dondurma almam bir daha.
Tanesi yirmi T L'ymiş.
Dondurma.
Ne varmış? Ayhan Azat dur. Gerçekten bundan altı tane alsak, takım yapsak iyi olur da yirmi T L'ymiş.
Bunlar ne ya?
Neye benziyor?
Anne, burada dondurma var.
Geç dondurma yenilmez geç.
Bu bozları var ya.
Geliyorum bak.
Geçen ay şu pirillerden aldım arkadaşlar. Gerçekten o zaman çok uygun fiyatıdı.
Benim ne işim var?
O zaman e, kırk dokuz T L'ye aldıydım. Şimdi seksen dokuz T L görüyorsunuz.
Bunlar zaten var.
Tamam açma bunları yoksa.
Hadi yürü Ayhan.
Bitince açarız.
Tamam.
Doktora da yer yok.
Neye yer yok?
O, burası dolu. Yer açsana bir.
Gel. Pis, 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 pis. Pazardan geldim ben değerli izleyicilerim. Kediler önümde arkamda dolanıyor. Bir görseniz acıkmış herhalde. Dolapta süt vardı. Hemen döktüm. İçine biraz ekmek koydum. Garip onlara hiç ekmek yedirmiyor. Buraya çıkıyor. Hadi in aşağı bakayım. Hadi. Ben senin karnını doyurdum. Hadi. Yürü. Tam içeriye girdim arkadaşlar. Medine'nin öğretmeni aradı. Perşembe günü herhalde veli toplantısı varmış. Onunla konuştum. Bunun karnı tok. Bu hamile arkadaşlar. Daha yeni ona dolapta artık yemekler vardı. Ona verdim. Yediydi. Süte pek bakmıyor. Gerçi küçükken de bakmazdı bu sütün yüzüne. Onlar karınlarını doyursun canlar. Biz de şöyle mutfağımıza bir geçelim bakalım. Ufak bir alışveriş yaptım. Ne almışız? Daha gelirken arkadaşlar e, garip bizim yanımızdaydı ya. iki üç tane köpek varmış yolun kenarında. Garibi görünce bizim üstümüze doğru nasıl bir koşmaya başladılar. Gayrı Ayhan zaten bende nasıl bir cıllama var. <laughs> Fazla bir şey almadım canlar. Elma zaten evde vardı mandalinayla. Şöyle bir cennet hurması aldım. Şöyle e, incik aldım. İndirime gelmiş. Ispanak, tere aldım. Roka aldım. Ayhan Azat şöyle kendine bir içecek aldı. Ee, şöyle bir buğday nişastası aldım değerli izleyicilerim. Kızlar gelmeye şey yapacağım. Ee, kurabiye. Şöyle bir pudra şekeri aldım. Şöyle bir uçak karbonat aldım. Ee, havuç aldım. Gitmeden önce şöyle de bulaşıklarımızı yıkamıştım. Önce şu bulaş, bulaşıklarımızı bir yerleştirelim canlar. Hızlı bir şekilde ondan sonra kurabiyemizi yaparız.
Ayhan Azat'ın ceketini giydir Medine. Ceketini ben giydiriyorum, çocuk çıkarıyor. Eline bir şey almış arkadaşlar. Ayhan Azat kaşık. Aşağıda çamur oyunu oynuyor. Ben ceketini giydiriyorum, o geri çıkarıyor. Zaten hastalamış kendisi. Ben şöyle tezgahımın üzerine güzelce toparladım değerli izleyicilerim. Malzemelerimi de dolaba yerleştirdim. Ben şu an ne yapacağım? Çatlak kurabiye yapacağım arkadaşlar. Şöyle malzemelerimizde neler varmış bir bakarım, bakalım. Ee, şöyle ben hep şu karbonattan kullanırım arkadaşlar. Uçak karbonatı, çünkü bu çok güzel kabartıyor. Şöyle bir şekerli vanilyamız var. Bir adet yumurtamız var. Yarım bardak sıvı yağım var. Şöyle yarım paket margarinim var arkadaşlar. Bir bardak pudra şekerim var. Bir bardak unum var. üç su bardağı nişastam var arkadaşlar. Buğday nişastası, mısır nişastası da olur. İkisi de aynı zaten. Şöyle hemen başlayalım arkadaşlar biz yoğurmaya isterseniz. Kızlar bu arada okuldan geldi. Anne acıktım dediler. Medine kendisine bir yumurta pişirdi. Gitti. Ben kamerayı biraz daha yakınlaştırayım isterseniz. Ben şöyle unumun içine bir adet yumurtamı da kırayım. Gerçekten bu kurabiye çok güzel bir kurabiye arkadaşlar. Misafir falan geldiğinde yani hemencecik yoğurabiliyorsun canlar. on beş yirmi dakikanın içinde hazır oluyor. Karnını doyurdun mu Medine?
Doyacak.
Doymadın mı? <laughs> Medine. Ee, karnını doyur kızım. Şu oradan üç dört tane patates şey soy. Şöyle unumu da ilave edeyim canlar. Şekerli vanilya. Bugünden akşama e, fırında patatesle incik süreceğim arkadaşlar. Çocuklar onu istediler. Biliyorsunuz Volkan yok. Biz de kafamıza göre takılıyor. <laughs> Yani canımız ne isterse onu pişiriyor. Ayhan Azat.
Ne?
Ceketini çıkarma bak, hastalan. Ben şöyle arkadaşlar e, buğday nişastamı hep dökmüyorum. Fazla sert olmasın.
Şunu ben ne yiyorum ben?
Hayır, onun tadı yok ki. Sen onu şeker, pudra şekeriyle karıştırdın.
Böyle bakayım tadına bir.
O pudra şekeri oğlum. Ayhan Azat şekerli <clears throat> vanilyayla karıştırdı.
Ben
Gerçekten arkadaşlar bu kurabiye benim çok hoşuma gidiyor. Yani önceden yapıyordum da bu aralar hiç yapmıyorum. Niyeyse bilmiyorum. Ben şöyle buğday nişastamın tamamını ekledim değerli izleyicilerim. <clears throat> Melisacığım bugün sana kurabiye yapıyorum. Yarın götür arkadaşlarına da bir oldu mu? Yine hastalamışsınız vallahi. Şifayı kapmışlar yine bunlar. Evet değerli izleyicilerim. Görüyorsunuz canlar. Ben bunu hemen tepsime düzüyorum. Ben şöyle tepsime aldım canlar.
Yağlı kağıdım vardı arkadaşlar. Yağlı kağıdım bitmiş. Alışverişe gidince de unutmuşsun. <clears throat> Düz tepsinin üstüne şey edeceğim, yapacağım. Şöyle çok büyük olmayacak arkadaşlar. Ee, ben küçük küçük yapacağım. Getirmezsem çek. Bu zaten fırına girince daha kabarıyor arkadaşlar. Fazla büyük yapmamıza gerek yok. Bunu da büyük yaptık. Alışverişe gidince işte insan unutuyor aklındakini. Daha bir de köpekleri görünce iyice aklım gitti. Melisa Market'in o tarafına geliyorduk. üç dört tane var ya köpek koca koca üstümüze doğru nasıl koşarak geliyorlar. Vallahi yiyecekler bizi zannettik. Bizim köpeğe geliyorlar. Sizler bugün ne yaptınız arkadaşlar? Gününüz nasıl geçti değerli izleyicilerim? İnşallah iyi geçmiştir. Akşama neler pişiriyorsunuz? Yorumlara yazın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum artık değerli izleyicilerim. <clears throat> Ben bunları şöyle devam edeyim canlar. Ondan sonra görüşürüz. Ben şöyle yaptım canlar kurabiyemi. Fırında çalıştırdım. Hemen şöyle fırınımı alayım. Pişsin. Pişince görüşürüz canlar. Nerede olur kızım? Arkadaşlar ben şöyle beş altı tane patates soydum canlar. Bu arada kurabiyemize bir bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ay Mediş bak hele. Gör <laughs> Görünümü bile muhteşem.
Ay Ayşe.
Şahane yani. <laughs> Gerçekten arkadaşlar süper olmuş. Vallahi yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Bu şöyle iki üç dakika daha pişsin canlar. Ondan sonra <laughs> görüşürüz. Medine bu arada beni güldürmeye çalışıyor. <laughs> Arkadaşlar ben patatesimi şöyle doğradım canlar tepsimin içine. Ee, bu da çekirdek tepsim. Ben bunda normalde çekirdek kavururum arkadaşlar. Ama siyah tepsimin birinde e, tatlı var biliyorsunuz. Fırın tepsimin birinde de kurabiye yaptım. Çünkü bunu sobamın fırınına süreceğim. <clears throat> Bunu e, biber katmadım canlar. Çünkü çocuklar yemiyor öyle Melisa ile Ayhan Azat. Bunu piştikten sonra soslayacağım. Tuzunu attım. Yağı unuttum ama. Hemen şuradan yağ alayım canlar. Melis Medine. Hemen şöyle yağlayayım. Hemen sobamın fırınına süreyim. Bu arada acayip acıktım arkadaşlar. <clears throat> Medine. Şöyle kurabiyemin de. Gel kızım şunu götür. Altını kapatmıştım. iki üç dakika oluyor. O tepsiyi götür anneciğim gel. Şunu mu? Evet. Şu tepsiyi götür fırınımıza sür hadi. Getir Melisa'm çek şöyle. Görüyorsunuz değerli izleyicilerim, gerçekten kurabiyem süper oldu.
Sen yapan da güzel olmaz mı anne?
Sizin de yapmanızı tavsiye ederim değerli izleyicilerim. Ben tekrardan şu masamın üzerini bir düzenleyeyim değerli izleyicilerim. Ee, yemeğimizi yedikten sonra da bulaşığımı yıkarım. Bulaşığım biraz sonra tekrar çıkacak zaten. O zaman ne diyelim canlar, bugünkü, bugünkü <laughs> videomuz da böyle olsun diyemedim de. <laughs> Bugünkü videomuz da böyle olsun değerli izleyicilerim. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Gerçekten iyi ki varsınız arkadaşlar. Hepinize desteklerinizden dolayı ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, dostça kalın. Ayşegül'ün kanalında kalın.